Odun ateşini
Fatma Taşçura ben, ev hanımıyım. Reçel yapıyorum işte. Kat minyatür portakal gibi bir şey, süs bitkisi bir. Şimdi biz bunu ilk önce süs bitkisi olarak saksılarda yetiştiğini biliyoruz. Değişik bir lezzet ararken bunu da reçelini denedik. Birkaç denemeden sonra çok güzel lezzetli bir reçele ulaştık. Yapmaya devam ediyoruz.
Efendim,
Şimdi Kozan'da oturduğumuzdan dolayı narenciye bakımından çok zengin biliyorsunuz bura. Değişik bir tat ararken biz de kumkattan bir deneyelim dedik. Kumkatı önce birkaç denemeden sonra çok güzel bir lezzete ulaştık. Yapmaya devam ediyoruz.
Peki nasıl yapılıyor kumkat reçeli?
Kumkat reçeli öncelikle kumkatlar temizlenip yıkanıyor. Daha sonra suyun içinde kaynatılıp acı suyu alınıyor. Daha sonra şerbetin içine koyulup odun ateşinde tamamıyla organik bir şekilde pişiriliyor. Kent Konseyi'nin düzenlediği lezzet yarışmasına katılmak için yapıyoruz bunu. Ve daha sonra da halkımıza vereceğiz işte beğenenlere.
Kaç saat kaynıyor?
6 saat kaynatıyoruz. 6 saat odun ateşinde yavaş yavaş taşırmadan kaynatıyoruz, özleştiriyoruz iyice.
Yarışmasını yapacağız biz zaten.
Bozalar şunu bunu denedik. Sebzeli erişte ben çocuklarıma evde yapıyordum. Biraz daha fazla yaptım. Onu denedik. Ondan sonra turşu denedik. Bunları yavaş yavaş deniyoruz yeni. Hepsi de çok güzel tepkiler aldı görenlerden. Yapmaya devam ediyoruz. Değişik tatlar aramaya.
Çocuklar da çok sever.
Tam bize kamkat diye şey yapıyorlar genelde. İnternette kum kum. Ha, evet evet bak. Yükselen sepetine. Oğlum. Islanma kuzum. Osman şu üstü yamyaş bir yere suya girmişsin. Hemen hemen.